Merhabalar herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an <laughs> biz sabahtan çocukların doktor kontrolü vardı, ona gittik. Şimdi de Arya'yı okula yazdıracağız. Bizden bir şeyler istediler. Hem onları toparlayacağız gün içerisinde. Efendim? <laughs> Tamam, çekmiyorum. Hem onları toparlayacağız hem de biraz öğlen oldu, bir şeyler yiyelim diyoruz. Arya ile Taner öndeler. Atlas burada. En rahatımızda Atlas bence. Elimde şöyle bir tomar kağıt. Öndekilerin keyfi gayet yerinde. Valla kağıtlar elimde olunca da çekemiyorum. Şunları ne yapayım ben ya? Tamam, ağlama anneciğim, ağlama. Biraz güneş gelince rahatsız olup ağlıyor. Tanerler oraya gittiler. Biz arkada kaldık. Oturduk. Yemeklerimizi bekliyoruz. Önden şöyle atıştırmalıklar geldi. Evet. Pankek yapmıştım tuzlu peynirli. Onu yiyorlar. Merhaba. Köfteci Yusuf'tayız. Burası güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Bekliyoruz. Atlas. Merhaba.
Olay o kadar hocam.
Arya da oyun oynuyor. Taner de kolaylaş yaşıyor. <laughs> Evet, ben de ayran içeceğim. Allah! Ne yaptın anneciğim sen? Ha? Ne yaptın? Masaya vurdun. Ağzını doldurmuştu, doldurmuş. Ben video çekmeyi unuttum. Biz yemek yedik, kalktık, ebebeye girdik. Ondan sonra tekrar hastaneye geldik. Okul için rapor aldık doktorumuzdan. Şimdi tekrar çarşıya gidiyoruz. Fotoğraf çektireceğiz. Sağlık ocağından aşı kartımızı alacağız. O yüzden otobüs bekliyoruz. Bayağı da kalabalık yollar. Merhaba. Ne yapıyorsun anneciğim? Kulağın acıyacak. Bir otobüs geliyor galiba.
Nerede inmemiz gerekiyor o zaman? Kitap kafede.
Evet. Yürüyeceğiz sonra yine.
Çok fazla değil ama yine.
Nefes nefese bir gün oldu. Çekmeyi de unutmuşum. Şimdi çocuklar evde, Taner evde. Ben de evrakları toparladım bir kısmını. Bir kısmını da toparlayacağım. Yani çıktı falan alacağım. Okula götürüyorum. Gerçekten çok yoruldum. Saat de 4.30'da kapanıyor dediler. Yani oradaki sanırım müdür yardımcısıydı konuştuğum. Nefes nefese kaldım. 4.30'a yetişmeye çalışıyorum. Saat şu an 4. O kadar sıcak ki hava, anlatamam resmen. Asfaltın kokusu geliyor yer yer burnumuzda. Asfalt eriyor <laughs> gerçekten. Şimdi fotoğrafçıya yaklaştım. Fotoğraf çektirmiştik Arya'yı. Fotoğrafları alacağım. Oradan kırtasiyeden bir top kağıt istediler bizden. O kağıdı alacağım. Çıktılarımı alacağım. Oradan da artık bir taksiye binerim ki. Başka türlü yetişmem mümkün değil. Neyse, sonra tekrar açarım. Görüşürüz. Günaydın, merhabalar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. <laughs> Bugün cumartesi. Daha biz kahvaltı ediyoruz şu an. Tam da videoyu açtım, arkaya çöp arabası geldi. Ben birazdan devam edeyim videoya en iyisi. Açtım, tekrar gitti artık çöp arabası. Bayağıdır video çekmiyordum. Hatta elimde olan videoları da editleyip koymadım aslında daha. Bayağı araya başka şeyler girdi. Onlarla ilgilenmek zorunda kalınca video çekemedim, fırsat olmadı. <laughs> Biz burada şimdi Atlas'la kahvaltı ediyoruz. Çok da aslında sıcaklardan da insanın canı da bir şeyler istemiyor ama ben kahvaltıyı seviyorum. Eskiye nazaran az yapıyorum ama yani az yiyorum ama yine de es geçemiyorum. Sanki es geçersem olmayacakmış gibi geliyor. İlla ki bir çayımı demliyorum. Bir yağımı, salçamı, peynirimi en basitinden, domatesimi, biberimi falan işte neyse kahvaltılık. Koyuyorum onları sofraya. Yiyorum yani, yemeden olmuyor, kahvaltıyı seviyorum. Şimdi biz bugün neler yapacağız? Bugün aslında benim niyetim, biliyorsunuz Cyber Wellness yapıyorum. Onunla alakalı bir görüşmeye gideceğim. Eşimin iş yerindeki bir arkadaşı ilgileniyormuş. Onunla bir görüşmeye gideceğim. Bu öğleden sonra. Bir de Arya artık anaokuluna başlayacak. Kreş değil, anaokuluna başlayacak. Yazdırdık onu. Şimdi onu belki birkaç ihtiyaç için onu dışarıya, çarşıya çıkabiliriz. Birkaç tane yine Cyber'inle alakalı bir telefon görüşmesi yapmam gerekiyor birkaç tane. Onlar var şu an. Başka gün neler getirir bilmiyorum ama gün zaman geldikçe işte elime kamerayı alıp çekmeyi planlıyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur.
Videonun devamı da öyleyse görüşürüz. Atlas'ın haline bir bakın. Saç baş dağınık, perişan perişan. Değil mi anneciğim? Çok perişan benim oğlum. Kahvaltı etmeye çalışıyor. Aslında o kahvaltısını etmiş. Kahvaltı etmiyor da şu an. Benim yanımda işte bana eşlik ediyor. Onun eline bir parça böyle yağlı labneli bir ekmek sürdüm, verdim. O onunla biraz oyalanıyor aslında yanımda. Çok seviyor diye. Ben de onu oturttum yanıma. Annesine eşlik ediyor. Arya Miray uyumuş. Yani aslında neden uyudu bilmiyorum. Hani akşam çok güzel bir vakitli yattı. Gece çok öyle uyanmadı. Sabah saat 7.30 gibi falan uyandı galiba. Ama saat 9.30 gibi falan uyumuş tekrar. Annem bakıyordu çünkü çocuklara. Ben de gece hiç uyumadığım için biraz sabahleyin uyuyordum. O uyumuş, ben kalkmışım. Yani Atlas'la ikimiz kalkmışız. Annem de yorulmuş sabah çocuklarla, o da yattı. Biz dönüşümlü yatıyoruz, kalkıyoruz böyle işte. Evin hali de gördüğünüz gibi çocuklar her şeyleri indirmiş yerlere. Oyun oynamışlar böyle onlar yatınca ben de direkt uyanıp kahvaltıya oturdum. Şimdi buraları da bir toparlarım. Yastıklar falan yere inmiş. Çok seviyorlar. Hangimizin çocuğu sevmiyordur ki yani, eminim. Yastıkları yere indiriyorlar. Üzerinde hopluyorlar, zıplıyorlar. En çok sevdikleri şey. <laughs> Atlas'la deneysel çalışmalar içinde. Burası da leke olmuş. Burası çok çabuk batıyor ya. Dışarıda kaldığı için hemencik de kirleniveriyor. Şimdi annemle ikimize birer kahve yapayım. Sonra çünkü daha hiç oturamayabiliriz. Gerçekten. Ne yapacağımız çünkü belli değil. Yani bir sürü yapılacak şeyler var ama şöyle kahveyi biraz bol koyayım. Kafamız açılsın. Bir de zaten şöyle büyük bardakları yapacağım. Şekerini de. Aslında az şekerli iyi olurdu ama şimdi benim canım şu an az şekerli istemedi. Hemen şunlarla da ölçü alayım. Biz böyle annemle kahve içtik mi? Bakın bu böyle büyük. Ay şurası nasıl leke olmuş, çizilmiş mi? Büyük. Bunu ben Ankara'da galiba Carrefour'dan, Migros'tan mı aldım ama şöyle bakın buraları falan şey olmuş, gitmiş. Daha yeni. Şöyle kocaman bir kahve fincanı niyetine anneme. Anneme anca paklar. Çünkü kahveyi böyle küçük içtim, annem hiçbir şey anlamıyorum diyor.
Bu arada kahve makinesi var. Ben de fakirin. Onu anlatıyordum. Makinem böyle tam pişirmiyor kahveyi. Yani 2-3 kere arka arkaya çalıştırmak zorunda kalıyorum. O yüzden artık cezveye döndüm. Şu an için bana daha lezzetli geliyor cezve. Allah, bütün köpükler bana geldi. Şuraya anneme de biraz köpük. Bakın içinde kaldı köpükler. Şimdi onları kaşıktan sıyıracağım. Bize o zaman afiyet olsun. Evet. Buraları daha toparlamadım. Çünkü Atlas uyuyunca toparlayacağım. Oynuyor. Şimdi <laughs> manzara eşliğinde biz kahvelerimizi içelim. Valla şu koltukların örtüsünü de çocuklar mahvetmiş. Annem sabahleyin onları da makineye atmış. Yıkandı. Astım ben de. Kurumuşlar da bile, hava çok sıcak. Şu minder kırlent örtülerini falan yıkamış annem. Ay, hadi bakalım. Anne nerede? Tam da böyle hep aynı yerde denk geliyor, böyle ışık var arkamda ama şimdi telefon görüşmelerimi falan hallettim. Saat 3. Şimdi hemen hazırlanacağım. Buraya makyaj malzemelerimi getirdim çünkü Atlas uyuyor. O yüzden burada hazırlanacağım. Aslında ben makyaj yaparken de video almak istiyordum ama tripodum falan her şey içeride kaldı, yatak odasında. O yüzden şimdi hızlıca makyajımı yapayım. Öncesinde tabii ki nemlendiricimi kullandım. Çok memnunum gerçekten. Benim gibi daha önce roza geçirmiş olan, gül hastalığı geçirmiş olanlar, daha sonra işte hassas cilde sahip olanlar, sivilce problemi olanlar bunu tercih edebilir. Üstüne üstlük bir de bunu gençler de kullanabilir. Yani 16-17 yaşındaki gençlerimiz de krem kullanmak istiyorlar. Hem sivilce sıkıntıları için hem de genel olarak günlük nemlendirici adına bu ürünü kesinlikle tavsiye ederim. İçeriği tertemiz ve yaş olarak da gençlere hitap eden uygunlukta bir ürün. Tavsiyemdir. Şimdi hemen makyajıma başlıyorum. Ondan sonra Arya ile beraber çıkacağız.
Hatırladım.
Hazırlandın mı?
Baksana ne sürdüm bak.
Ne sürdün bakayım sen?
Ne sürdüm? Gelmedi.
Ne sürdün?
Ne sürdü buralara bak. O şeylere baksana. Ne sürdü buralara.
Ay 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 ay, çok güzel olmuş benim kızım.
Çok güzel. Değil mi? Bak elleri bak.
Kurban olurum sana, çok güzel.
Göster. Bak.
<laughs> Git anneanneye de göster.
Gördün mü yaya?
Çok güzel olmuşsun anneciğim.
Baksana.
<laughs> Vallahi şuraya kamerayı ayarlayıp koydum ama beni görüyor mu görmüyor mu emin değilim. Umarım görüyordur. Görüyorsa <laughs> yayınlarım. Arya da gelmiş. Anne bak ben de makyaj yaptım diyor. Böyle oje sürmüş şakacıktan. Ojelerimi bak ruj da sürdüm diyor. Gerçekten kızlar böyle mi oluyor? Arkamda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Arkamda ışık karanlık çıkıyordur muhtemelen. Bir de demiştim ya, Atlas içeride uyuyor. Makyaj malzemelerimi buraya getirdim. Ve pudramı orada unutmuşum. Pudram yok. Onun yerine, yani pudramı da göz kapağıma uyguluyorum. O yüzden şöyle bir tekli farım var. Ten rengi. Bunu süreceğim. Baz olsun. Hem de işte sürdüğüm sıvı ürünleri tutsun diye. Böyle makyaj yapmak da yok yani. Evet. Nerede fırçam? Arya makyajını anneanneye gösterdim mi diye soruyorum. Evet diyor. Beğendi mi diyorum. Beğendi tabii ki diyor. Allah'ım mütevazilikte gerçekten üstümüze yok. Hafif pembelik hoşuma gidiyor şöyle. Işığa o kadar ters oturmuşum ki vallahi siz beni görmüyor olabilirsiniz. Ben kendimi görmüyorum zaten yaptığım şeyi. Umarım böyle makyaj yapmak da yok yani, böyle havadan havadan. Umarım düzgün yapıyorumdur gerçekten. Biraz da aslında acele de ediyorum. Bunu da her defasında bu kutunun içine koymak gerçekten zor oluyor. Hiç sevmiyorum. Pratik değil yani. O açıdan sevmiyorum. Şey yok. Bir mıknatıslı kapatma ya da bir işte bir şey olsaydı böyle bir özellik yok. Kutuya koymazsanız far açık kalıyor. O yüzden olmuyor. Yani sanırım eşit olmuştur. Daha sonra tekrardan bir kontrol ederim yani ışığı değiştirerek kontrol ederim. Biz geldik. Koton'da %50 indirim varmış. Alışveriş bir şeyler bakıyoruz. Sonra oturup yemek yiyeceğiz. Bayağı da Taner'in yanında oyalandım. Burada da çok fazla vakit geçirmeyeceğiz herhalde. Taner açmış. Çünkü işten çıktı o. Yemek yiyeceğiz. Sonra ne yapacağız bilmiyorum bakalım ama şu %50 indirimdeyken her şey bayağı net %50 indirim diyor. Bakalım Arya'ya uygun Allah bir şeyler bulmak niyetindeyim.
Bir bakacağım bakalım. Pek kimse de yok aslında. Boş, rahat rahat gezeceğim şimdi. Merhabalar tekrardan. Ay o kadar böyle hızlı geçti ki böyle şey gün. Eve geldik, yine bir şeyler yedik falan. Ben ancak aldıklarımı size göstereceğim. Sonra da videonun kapanışını yapayım. Boşta kalmasın dedim. Çünkü genelde videolarım ya açılış ya kapanış olmuyor. Hemen böyle bir zaten bir Koton'a girdik, bir de S2'ye girdik. Başka burada çocuk aslında cibil falan da var da o kadar böyle çocuklarla hani koştur koştur olmuş ki unutmuşuz oraya girmeyi. Şimdi bir dün gittik, bir de bugün gittik, biliyorsunuz söylemiştim. Bir şunu aldım Arya'ya böyle. Dedim ki hani doğum günü olur, herhangi bir etkinlik olur okulda, bir düğün bir şey olur. Yani her yere giyilebilecek böyle güzel bir elbise. Bunun fiyatı 100 liradan 50 liraya düşmüş. Gayet güzeldi yani fiyat olarak. Sonra şöyle bir etek aldım. Arya'ya şöyle kot etek. Bunun da fiyatı yine 50 liradan 25 liraya düşmüş. <laughs> Atlas da aşağıdan sabote ediyor beni.
Anne.
Şöyle bir tişört aldım.
Hı?
Bu yine kotondan.
Baba. Baba mesela koku aldı baya.
Bunun fiyatı da 18 liraymış ama etiketi biraz silinmiş.
Aa, bu ne kadar güzel. Hı?
Muhtemelen 35 lira gibi fiyatı vardı herhalde.
Baya Hı?
Yine kotondan Arya'ya şöyle bir kot aldım. Böyle kotun buralarında böyle işlemeler var. Böyle paçaları da biraz böyle püsküllü.
Biraz da şöyle.
Arkası da şöyle cepleri. Çok güzel. Yani kumaşın kotunu çok beğendim.
Evet, şöyle.
Kumaşın kotunu çok beğendim.
Ay ya.
Bunun fiyatı da yine 100 liradan 55 liraya, 110 liradan 55 liraya düşmüş. Çok güzeldi bence. Yani şöyle söyleyeyim, şimdi göstereceğim hepsini de. Biz şu ikisini normalde alacağımız paraya herhalde böyle 6-7 parça falan ürün aldık. Bunu Arya kendisi seçti. Şöyle banili. Güzel şeker bir tişört. Bu da yine 30 liradan 15'e düşmüş. Aslında önümüzdeki seneye falan yatırımlık çok güzel ürünler var. Yani fiyatlar %50 direkt olarak indiği için. Ama şimdi benim Atlas yapma anneciğim. Şimdi benim aslında Arya'ya daha çok bir okula yönelik şeyler almam gerek ama tabii indirimde onları bulamadım. Şu şöyle şort. Önümüzdeki sene için bunu 4-5 yaş aldım zaten. Bu da yine 30 liradan 15 liraya düşmüş.
<laughs> Şöyle yine bir tişört aldım Arya'ya. Kolları şöyle detaylı. Şöyle vatka var gibi kollarının şu kısımlarında, omuz kısımlarında. Bu da 36 liradan 18 liraya düşmüş. Şöyle bir tayt aldım. Koyu gri. Şöyle kenarlarında gökkuşağı resimler var. Gökkuşağı var. Renkleri, gökkuşağı renkleri var. Bunun fiyatı da 46 liradan 23 liraya düşmüş. Sanırım bunların hepsi dün aldığım. Söylediğim gibi yani bu kadar kaç parça ürün var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça ürüne biz dün 220 lira para verdik. Normal dediğim gibi sadece o sarı elbiseli kot pantolonu alsaydım aynı tutara denk gelecekti. Yani güzel bir alışveriş oldu bence. Bugünkü alışverişlerimizden de şu, yine bunu Koton'dan aldım Atlas için. Önümüzdeki seneye tabii ki. Bu 26 liradan 13 liraya düşmüş. Şöyle Arya'ya yine Koton'dan böyle şimdi havalar biraz serinlediğinde giymek için. Bu indirimsiz 30 liraydı. Yani zaten kışlık, yani uzun kollu gördüğünüz hiçbir şeyde indirim yoktu. Kısa kollarda, eteklerde, eski sezon taytlarda falan indirimler vardı. Yine bu Atlas'a önümüzdeki sene için aldım. Şöyle basic tişörtleri ben çok seviyorum. Çocuklara hemen giydirmek bilmiyorum, kolay, pratik oluyor. Bu 11 liraymış. Normal fiyatı 18 liraymış. 11 liraya düşmüş. Bakayım Koton'dan başka bir şey. Koton, bir de Koton'dan bunu aldık. Yine Arya'ya kış için. Böyle polar, ince polar, bu kalın değil çok. Kış başlarında falan giyilir ya da sıcak olduğunda işte, yani sınıflara sıcak falan olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Duruma göre işte yani bakacağız. Bu da 40 liraydı. Bu da yine indirimsiz ürünlerdendi. Ondan sonra Elsivekki'ye girdik. Elsivekki'de hiçbir şey yoktu. Atlas getir onu bana anneciğim. Hiçbir şey yok derken bize göre hiçbir şey yoktu. Yani bizim beklentilerimizi karşılayacak hiçbir şey yoktu. Aslında orada baktığınız zaman güzel indirimler vardı. Ama Elsivekki'nin bedenleri her zaman mı böyleydi? Bu sene için mi böyle oldu? <coughs> Bilemiyorum. Belki de Arya şimdi kilo almadı yaşına göre. O yüzden de bana öyle gelmiş olabilir. Ben bakıyorum mesela şu an Arya 3,5 yaşında. Hatta 3,5 bir ay geçti falan. 3,5 değil. Sanki böyle 2-3 yaş kıyafetleri ona oluyor gibi.
Baba.
Bilmiyorum yani hani tam böyle neyin nasıl olacağını bilemediğim için her şeyi de Arya'ya denetemem orada. Yani sıkılıyor Arya öyle şeylerden çok çabuk. O yüzden aslında birçok şeyi de almadım. Yani hani çok güzel kot şortlar vardı. Böyle desenli tek renk falan başka bluzlar almadım yani. O yüzden bedeni kestiremedim gözümde. Ama şöyle bir şey gördüm. Şort etek.
Şöyle şurası böyle açılıyor.
Bu da ne?
Çok şeker bir şey. Arkasını da göstereyim şöyle.
Hadi al al bitti.
Arkası da bu şekilde. Bir de yanında çorap vardı.
Al bakalım.
Muz çorap var. İnce. Bu da 47 liradan 25 liraya düşmüş.
Hadi bir ne de ya?
Bu Arya zaten biraz büyük. 4-5 yaş. Bilmiyorum, kış çıkarken falan Arya biraz kilo alırsa belki hani okula gidince onu olumlu yönde etkiler. Biraz yemek yer. Ancak o zaman falan giyebilir. Onun haricinde daha kış başında falan olmaz yani. Bir de şöyle iki tane yani ikiliydi bu taytlar. Böyle tayt aldım. Bu taytlar elbise etek altına falan Arya'yı giydiriyorum ben. Rahat oluyor. Yani elbise etek giydirdiğimde direkt böyle kilotla çıkartmıyorum. Çünkü çocuk rahat oynamak istiyor. Altında sanki bir şey varmış gibi. Kilot büyük geliyor. Yani tenine gözüküyor. Bence hiç doğru değil yani o şekilde. O yüzden tayt giymesi daha iyi. Tayt ya da böyle vücudunu saran bir şey giymesi. Arya'nın vardı ama şimdi onlar artık böyle daha sıkı küçük, küçük gelmeye başladı. Bunu aldım. Bu da çok bir şey indirime girmemiş aslında. 25 liradan 20 liraya inmiş. İki tane böyle basic tight. Bir de önümüzdeki sene yatırımlık böyle şeker bir şey aldım. Şöyle askılı. Ama ben bunu alırken kumaşı tamam. Bir an tülermiş zannettim. Burada kumaşın üzerinde şeyler var. İp ip böyle desenler onlardan kaynaklıymış. Güzel, şık, şeker. Bu da 50 liradan 25 liraya düşmüş. Yani 25 lira normal bir düz tişört fiyatı baktığınız zaman. O yüzden bence gayet makul. Bu şekilde yani aldıklarımız bunlardı. Aslında çok da böyle kışa yatırım gibi, yani kışa hazırlık gibi olmadı. Çünkü çok o yönde kıyafet bulamadım. Yani mesela sweatshirt almak niyetindeydim Arya'ya. Bir de en çok böyle hem şık hem de rahat edebileceği belki birkaç alt bakarım kalın diye düşünüyordum. Ama onları pek bulamadım. Yani vardı yeni sezon ama beğenmedim. Sweatshirtler zaten <clears throat> 55-60 liradan aşağı sweatshirt yoktu. Bir özelliği falan olsa tabii ki o paraları verirsiniz ama çok böyle hani özelliksiz, dümdüz spor olduğu zaman diyorum ki hani böyle en azından şöyle bir 45 lira falan olsaydı. Aslında baktığınız zaman genel piyasaya tabii ki bu fiyatlar çok altında kalıyor ama şimdi ben bir tane almak istemediğim için yani en az böyle bir 2-3 tane dönüşümlü olsun istiyorum. O yüzden de biraz daha da indirimli bakıyorum. Bakalım internetten bakacağım. Umarım düşündüğüm fiyat aralığında bir şeyler bulurum. O zaman belki denk gelirse buradan da söyleyebilirim. Şimdilik biz de böyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip edin ve beğenmeyi unutmayın lütfen.